Şey anlatmıştın sen bu hani caminin önünde yemek veriyoruz diye.
Yemek.
O ne zaman veriliyordu?
Bayramda. Hıdırellez'de.
Hıdırellez'de.
Hıdırellez'de büyüdü. Onu Abdullah Hoca başlattı. O yavru dedi, boştan yavru dedi. Yavru dedi bu da. E sen ana ana işte karımdan körüp kelgen ettiler.
Orada ne yapıyorlardı babaanne? Çok merak ettim bak. Şimdi biz şeye gittik ya.
Ne?
Seçmeye gittik.
Ne?
Seçmede bayramlarda, Kurban Bayramı'nda sabah saat on gibi herkes evinden et getiriyor, yemek yeniliyor. Bizim köyde de sen dedin ya, bizim köyde nasıl oluyor?
Bizim köyde tam öyledi.
Tam öyle.
Yani ahaylar öyleden çıqqanda herkes işte pişiredi yemek. Sarı qurma saladılar, qalaqay saladılar, cayıp cayıp.
Hı.
Onda güzel boladı, onu etediler, sütlü pişirediler. Daha evvel yoq edi bir şey, onu etediler anca.
Hı.
Ondan soñ qoy qozusı bolğan, yani terin variyeti bolğan. Et, tavuq pişirgen tavuq pişiredi, et pişirgen pişiredi.
Hı.
Qozusı bolsa soyadı, bir bulaq yapıp qozup. Soyup pişirip çıqarıp, işte ocalarğa, ondan soñ yaşlarğa onı saladı. Balalarğa da hafif sarı qurma köp etedi işte pişirgen.
Hı.
Saladı, qalaqay saladı, sütlü. Onday etediler.
Herkes oturaydı mı sıprağa?
Tabii. Aqay, apaqaylar, genç qartlar kelediler. Qartlar oturadı. Aqaylar, herkes, gençler, qartlar, aqaylar oturadı.
Akaylarla apakaylar karışık mı oturuyordu yoksa ayrı ayrı mı?
Yoq, ayrı, ayrı, ayrı. Apaqay ayrı, aqay ayrı oturadı.
Ha. Kartlar da ayrı oturuyordu.
E, tabii qartlar da ayrı oturdı şey.
O yemekleri getirenler de oturuyor muydu sofraya?
Oturadı, o da oturadı.
Hmm.
Oturar, balalarğa berediler, yani töküp saçmasınlar. Aşatadılar, aşay ediler. Herkes.
Hmm.
Oca bir dua etedi. Soñ turıp ket, arabasını cekken çölge, çekken çölge ketedi. Çölde çalıp oynay ediler.
Onlar yemekten sonra çöle mi gidiyorlardı?
Yoq. Bu yerde aşay, ondan soñ ketediler.
Ha, yemekten aşağılar, duanı eterler.
Dua etedi. Tabii du, duanı ettiler, ondan soñ çölge.
Hmm.